Şimdiye kadar logical operator'lara, mantıksal operatörlere baktık. Not, and, or gibi şeylere baktık. Şimdi short circuit mantığı nedir? Biraz onu konuşalım. Aslında şimdiye kadar Python'da and ve or'u çağırdığım zaman arka planda yaptığım şey short circuit mantığı. Peki nedir bu tam olarak? Şimdi bir notebook öncesinde and ve or'u görmüştük. İşte bunlar A ve B bir, bir boolean değer oluyordu. Bunlara and veya or uygulandığında, bu mantıksal operatör uygulandığında başka bir boolean değer üretiyordu. Mesela A ve B true ise A and B'nin cevabı true. A or B'nin cevabı da true. Bunlardan biri true, öbürü false ise A and B'nin cevabı false. Ama A or B'nin cevabı true oluyor. İkisi de false olunca A and B de A or B de false oluyor gibi şeyler vardı. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. A and B'nin true olma ihtimali, yani hangi durumda sadece true oluyor? A ve B true olduğu zaman A and B sadece true olabiliyor. Öbür bütün durumlarda false. Yani bir tanesi bunların false olduğu zaman direkt false ve ikisi de false olduğu zaman zaten false. Şimdi o zaman ben A and B'nin cevabını bulmak istiyorum. True mu olacak, false mu olacak? Bunu e, te- tespit etmek istiyorum. Biliyorum ki A false. İlk baktım, A'yı false olarak gördüm. Benim B'yi kontrol etmem gerekir mi? Hayır. Çünkü A false olduğunda karşı taraf true da gelse false da olsa A and B'nin cevabı false. O yüzden A and B ifadesinin değerini bulmak için A'nın false olduğunu biliyorsam B'yi hiç kontrol etmeye ihtiyacım yok. Short circuit mantığı bu. Sen AND operatöründe en baştakinin false olduğunu biliyorsan bu ifadenin değeri zaten false çıkacaktır. Sağ taraftaki e, sağ tarafa bakma bile. B'yi kontrol etmene gerek yok. Direkt sen bunun cevabını false yaz. Bu AND için böyle. Or içinde de şu, or içinde şöyle bir mantık var. A or B'nin false çıkma ihtimali sadece ikisi de false olduğu zaman var. Öbür bütün durumlarda true döndürüyor. Peki ne zaman ben bunun kesin değerini anlayabilirim? A or B'nin kesinlikle true veya false döndüreceğini anlarım. A true olduğu zaman. Çünkü karşı tarafa ne gelirse gelsin. A true ise karşı taraf true veya false gelirse gelsin bana true döndürecektir. O yüzden or içinde short circuit en baştaki değerin true olması. En baştaki değeri true olarak gördüğüm zaman bunun sağ tarafına bakmaya ihtiyacım yok. Direkt zaten bu ifadenin sonucu true oluyor. Short circuit mantığı bu. AND'de en başta false görüyorsak sağ tarafa hiç bakmıyorum. Orada sol taraftaki ilk değeri true olarak görüyorsam sağ tarafa hiç bakmıyorum. Bunun Python'da, yani şu ana kadar yazdığım zaten AND ve OR mantığı direkt otomatik olarak bunu yapıyor. Özellikle bir şey yazıp bunu belirtmemiz ihtiyacımız yok. Bunu bir deneyelim diye Şöyle bir şeye bakalım. Normalde print deyince bir şey bastırması lazım Python'ın. Ama ben burada mesela beş küçüktür üç and print hey dedim. beş küçüktür üç nedir? False. And'de short circuit'ı yaratan neydi? İlkinin false olması. E, false and bir şey yazıyor. Sağ tarafı hiç bakmayacak. Bakın hey'i bastırmadı bile. Orada short circuit yaratan şey en başın true olmasıydı. beş büyüktür üç dediğim zaman true oluyor bu. Or'un sağ tarafına bakmadı bile, hey'i bastırmadı. Ama böyle olmasaydı, short circuit olmasaydı hey'i bastıracaktı. Mesela nasıl? beş küçüktür üç. Or var. Diyor ki sol taraf false çıktı. Ben kesin bir şey söyleyemem buna. Çünkü sol tar- sağ tarafta false olursa cevabım false olacak. Sağ tarafa bakmam lazım diyor. Aa, burada fonksiyon gördü. Bana hey'i bastırmış oldu. Short circuit bu, burada olmadığını görmüş oluyor. Çünkü sol taraf e, or varken true çıkmadı. Aynı şekilde and'de e, sol taraf true çıkarsa sağ tarafa e, bakması gerekiyor. Çünkü sağ taraf false olursa cevap false, true olursa true olacak. Burada print hey'i gördüğü zaman hey'i bastırmış oluyor. Short circuit mantığı böyle. Bir sonraki notebook'ta short circuit olmadan and ve or'un nasıl yapabiliriz onu görmüş olalım.